Osmanlıspor Futbol Kulübü. Avrupa kulüpleri, arma ve forma tasarımlarında sık sık geçmişlerine atıfta bulunur ve önceki asırlarda hüküm sürmüş devletlerinin sembollerini kullanır. Türk kulüpleri ise genellikle bu yolu tercih etmemiş ve armalarında yöresel sembolleri ön plana çıkartma yoluna gitmişlerdir. Ancak son dönemde futbol dünyamızda yaşanan bir gelişme bu durumu tersine çevirdi ve kulüp isminden armasına, renklerinden formalarına dek her alanda tarihsel değerleri işlemeyi şiar edinen bir futbol ekibi, yeşil sahalarda mücadele etmeye koyuldu. Osmanlıspor Futbol Kulübü.
Tistel, Tistel orta ceza sahasına İlyas sekti, vuruş ve top ağlara gidiyor. Galip atıyor. Galip'in golü geldi ve
Muhammed Reis ortası uzak kale direğine savunmadan sekti. Galip ve gol! Galip'in attığı gol! sekizinci dakika Osmanlıspor bir sıfır öne geçiyor.
Sol kanatta Dilaver. Muhammed Reis kaleye vurabilir. Kaleye vuruyor ve top filelere gidiyor. Mükemmel bir gol.
Osmanlıspor Futbol Kulübü, resmi kuruluş yılı iki bin on dört olarak görünmesine rağmen gerçekte oldukça köklü bir ekip. Ankara'nın üçüncü büyüğü olarak Ankara Büyükşehir Belediyespor ismiyle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulan ekip, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ismini Büyükşehir Belediye Ankaraspor olarak değiştirdi. iki bin beş yılında ise kulüp yönetiminin aldığı bir kararla futbol şubesi belediye bünyesinden çıkartıldı ve Ankaraspor A Ş ismiyle özelleştirildi. Bu özelleştirmenin getirisi olarak günümüzdeki Osmanlıspor'da bir spor kulübü değil, futbol kulübü olarak tescillendi. Ankaraspor iki bin on yılında Türk Futbol Federasyonu'nun aldığı yanlış bir kararla liglerden ihraç edildi. Hukuki süreç sonucunda liglerde oynama hakkını yeniden kazanan Ankaraspor, iki bin on dört yılında ismini ve kulübe ait bütün unsurları yenileme kararıyla Türkiye'de alışkın olunmayan bir uygulamaya imza attı. Ankaraspor artık Osmanlıspor olmuştu. Osmanlıspor Futbol Kulübü'nün ismi, arması ve renkleri Osmanlı Devleti'ne yönelik göndermeler halinde tasarlandı. Kulübün resmi renklerinden mor, tüm dünyada olduğu gibi Osmanlı'da da saltanatı ve gücü sembolize ediyordu. Sarı renk asaleti ve zenginliği, beyaz renkse temizliği ve adaleti temsil etmek üzere Osmanlıspor armasına eklendi.
Osmanlıspor Futbol Kulübü armasının çerçevesinde Osmanlı sanatlarında sık kullanılan süslemelere yer verildi. Ancak armanın göze hitap eden asıl detayı ortada yer alan üç boyutlu tasarım oldu. Arma ortasında yer alan figür kolayca ayırt edilebildiği üzere iki farklı anlama birden geliyor. Altı tane hilalin bir araya gelmesiyle oluşan kavis, klasik bir futbol topu görünümü oluşturuyor ve kulübün faaliyet gösterdiği tek spor dalını, futbolu işaret ediyor. Osmanlı Devleti'nde İslamiyet'in, hilafetin ve devlet gücünün sembolü olarak kabul edilen hilal ise yine geçmişteki güçlü ve başarılı dönemlere gönderme niteliği taşıyor. Armada bulunan hilallerin altı tane olması ise Osmanlı Devleti'nin etkin olduğu altı farklı asrı temsil ediyor. Osmanlı Devleti'nin on dördüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla dek süren altı asırlık saltanatı, Osmanlı Spor armasında altı hilal sembolüyle görselleştiriliyor. Osmanlıspor Futbol Kulübü, liglere son derece etkili bir başlangıç yapmayı ve kitleleri etkilemeyi başardı. Kulüp ismini aldığı Osmanlı Devleti gibi güçlü ve kalıcı olabilmek için gelenekten gelen gücü ve atalardan devralınan inancı yeşil sahalara yansıtmaya devam ediyor.